Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Ünlü ve yakışıklı oyuncu Özcan Deniz, annesi Kadriye Deniz'in doğum gününü yaptığı paylaşımla kutladı. Sokakta ip atlıyorken on üç yaşında evlendirdiler seni. Babam da sen de çocuktunuz. İkiniz de ne yaşadığınızı, neler olacağını bilmiyordunuz. Babam hayatı yakalamak için dışarıya çevirdi yüzünü. Sen ise kucağında altı çocukla içeride doğunun coğrafyası gibi sert zorluklarla baş başa bırakıldın. Önce Adana'ya, sonra Ankara'ya, sonra Aydın'a göçlerle bilmediğin hayatlara sürüklenerek geçti gençliğin. Okumayı yazmayı kendin öğrendin. Ama hayat denen okulda defalarca master yaptın. Altı çocuk on torun büyüttün. Kurşağından kesip bize yedirdin. Kimseye minnet etmedin. Tarlalarda, çapalarda, pamuklarda çalışarak bizlere çorbanı hep pişirdin. Senin yaşadıklarından tek bir anı, senin hayat boyu sahip olamadığın her şeye sahip bu yeni yetme şımarıklardan herhangi birine yüklesek adlarını unuturlar. Sözlükteki anne tanımına sen ve senin gibi kendi çıkarlarını ve hırslarını evlatlarının önüne koymayan anneler yazmalılar. Evladın kıymetini, ailenin olmanın önemini, sabırlı olmayı, kolay kolay pes etmemeyi senden öğrendik. Maalesef hayat artık senin bildiğin hayat değil Kado. Sana da bize de garip bu hayat. Ama devam ediyor ve yaşanacak hala çok güzel günler ve hala baş etmemiz gereken çok sorun var. Bugün doğum günün. Seni çok seviyoruz ve iyi ki senin evlatlarınız. İyi ki doğdun canım anam.